Başak Burcu haftalık gündemine hoş geldiniz. Bakalım Başaklarımızı bu hafta neler bekliyormuş? Hı? Hmm. Allah'ım ne olur bozulmasın. Bozulma, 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 bozulma. Oh be. Şimdi Başaklar hep bana yorumlarda şey diyor. Abla biz ne zaman mutlu olacağız? Başakların yüzü güler mi? Arkadaşlar, arkadaşlar. Bu hafta yüzünüz gülecek galiba. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bu hafta yüzünüz gülmeye başlayacak diyeyim ben size. Yani sanki böyle şansınız bir dönüyor gibi. Bu bahar, ya bu bahar mevsimi, bu bahar ayları bence size çok iyi gelecek Başak Burçları. Bol bol dışarı çıkın, hava alın. Gerçekten enerjiniz çok yükseliyor. Enerjinizle birlikte auranız da yükseliyor. Tabii bununla birlikte aşk hayatınız da canlanıyor. Haberiniz olsun. Dinleyin beni. Şimdi başlayalım bir. Sevgili Başak Burçları, öncelikle beklediğiniz haber var mı? Bu haber kim biliyor musunuz? Kimden olabilir? Hava grubu ya da toprak grubundan haber bekleyenleriniz varsa ikizler, kova, terazi ya da boğa, başak, oğlak. Yani Başak Burcu'ndan, yine kendi burcunuzdan da bekliyor olabilirsiniz bu arada, onu da söyleyeyim. Yani boğa, başak, oğlak, ikizler, kova, teraziden haber bekleyenleriniz varsa bu hafta haberin gelme olasılığı gerçekten çok yüksek. Özellikle altılı vadedir dediğim gibi. Yalnız bu ne zaman biliyor musunuz? Hafta ortası, hafta sonu gibi. Özellikle takıntı haline getirdiğiniz, böyle peşinden koştuğunuz koştuğunuz ama bir türlü böyle bir e, randımana oturtturamadığınız bir ilişkiniz, bir flörtünüz varsa, hani böyle artık yorulup pes etmek üzere olduğunuz bir flört durumunuz varsa bu hafta onunla ilgili gelişme olacak. Yani sanki böyle çok çaba vermişsiniz bu ilişkiye ya da bu flörte ama bir istediğiniz gibi olmamış. Bu da ilişki de olabilir. İlla flört ya da platonik olacaksınız diye bir şey yok. E, ilişki de olabilir. Sanki böyle verdiğiniz emeklerin karşılığını bir alamamışsınız gibi bir durum söz konusuymuş. Bu hafta sanki özellikle Perşembe günüyle birlikte bir şeylerin çok daha iyi gittiğini görmeye başlayacaksınız. Ve e, bu hafta olgun da olduğunuz bir hafta. Yani sanki böyle ne olursa olsun tepki vermeyeceğiniz bir hafta. Böyle kendi içinize yöneldiğiniz, hani kendinizle mutlu olmaya çalıştığınız, ki hep yapmanız gereken bu zaten de. Ama bu hafta bunu idrak etmeniz, fark etmeniz çok güzel bu arada. Ve siz böyle kendinize yöneldikçe, kendinizle ilgilendikçe çevreden de daha çok e, dikkat çekiyorsunuz. Daha çok ışıldıyorsunuz çünkü. Çünkü mutlusunuz ya. Öyle düşün. Hani ışığa gelen e, şey böcekleri vardır ya, neydi kız o? Ateş böceği. Ha, ateş böceği mesela neye gelir? Işığa gelir. Yani ışıldamanız lazım. Allah'ım benim benzetmeler. Sanırsın bana Sokrates. <laughs> Eril dişil konuşturma yapalım. Erilimiz dermiş ki, sana olan aşkımı anlatmak için kelimeler kifayetsiz kalıyor. O yüzden cümlelerime değil, hareket ve davranışlarımla ölçebilirsin bunu.
Hmm. Peki dişil ne dermiş? Dişil de dermiş ki sen bana yazma arama dediğin için iletişim adına benden bir adım bekleme. Bir şey söyleyeceğim. Bak burada eril birazcık herhalde şey yapmış. Ne derler? Ee, kendi geri çekmiş. O yüzden dişil de böyle bir hani diyor ki sen bana dedin ki e, bana yazma arama. Ben de yazmıyorum aramıyorum diyor. Ama bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu aklınızdaki kişi hani sizden size benden uzak dur, seni istemiyorum tarzı şeyler söylediyse bile hala bu eğer eksinizse bilin ki içinde bir yerlerde siz varsınız. Yani söyleyemiyor, söyleyememesinin belli sebepleri vardır illaki ilişkide yaşananlardan dolayı. Ama bence bu kişi her kimse sizi unutmamış arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hadi bakalım, pozitif yönlerini aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın bebişlerim.